Merhaba arkadaşlar, ben Özge. Bugün yine bir sipariş hazırlayacağız. Küçük bir selamlaşıyoruz burada. Evet, makinemi gösteriyorum ve başlayabiliriz.
Başlıyoruz. En önemli kısım bu çünkü sipariş. Hadi yetiştirelim.
Sipariş olduğunu nasıl vurguluyorum orada. Çünkü Etsy'den geldi ve Etsy'den ben sipariş gelince aşırı mutlu oluyorum. Bir de yarım papatyayı ilk yaptığımda hani farklı bir halıydı. Yani yarım şekilde bir papatya görmemiştim. Klavye halılarında görmüştüm ama böyle kapı önüne vesaire bir örneğini görmemiştim. Yani ayçiçeği vardı işte. Mesela yarım limon, yarım greyfurt <laughs> meyveler falan vardı ama hiç papatya görmemiştim. Ve güzel bulmuştum bu tasarımı. O yüzden Etsy'den böyle bir sipariş gelmesi beni aşırı derecede mutlu etmişti. Bir de hani Etsy'deki görseller de öyle çok ahım şahım bir şey değildi. Hani ilk defa yaptığım böyle aşırı amatörce duran fotoğraflardı. Ona rağmen en büyük boyda sipariş vermişti. Şimdi tabii boyutlarını güncelledim, daha büyük. <laughs> 140 santime kadar ekleme yaptım. Yani umarım devamı gelir. Papatya siparişi gelmeden önce de zaten bir projeye başlamıştım. Ayna var bende bir tane. Çevresine böyle tuft yaparak desenler yapmak istemiştim. Şu an bu papatyanın altını da zaten ters şekilde görüyorsunuz. Nike ve alev var. Aa, çekimlerde görünmüyor olabilir. <laughs> Ay dur, onu kontrol etmedim. Neyse.
Kıvılcım gibi nefesimi tutacağım şimdi.
Siz hayal edin. Bir tane ateş var. Bir de Nike var. Başka şeyler de yapabilirim, eklemeyi düşünüyorum. Dört kenarını da farklı desenler oluşturacağım. Kendi aynamı süslemek için. Onlar sipariş değil. Videoyu inceledim. Sonlara doğru uzaktan telefonu koyuyorum oraya. Uzaktan çekimde gözüküyor aşağıda. Onlara başlamayacağım bu videoda. Bir sonraki videoda onlar olacak. Aynayı nasıl hazırladığımın sürecini de orada paylaşacağım. Ayna bence güzel oldu. Hatta şu an Instagram'ımda var ama <laughs> gerçekten beğendim. Satışa koymayı düşünüyorum aslında ama yani o aynayı satmam ama farklı ayna tasarımları, farklı ayna tasarımları. Farklı ayna tasarımları eklemeyi düşünüyorum ama onlar küçük ayna olur diye düşünüyorum. Büyük ayna ben gönderemem ya. Kırılır mırılır, vallahi uğraşamam yani.
Bugün kimseyi dövmeyeceğim.
Bir de ayna yapmak güzel yani küçük ufak tefek duvara asmalık, masa üstüne koymalık ayna yapılır yani, kolay. Yani I think yani. <laughs> Bu dış ses olayı hiç fena değil. Ben kendi kendime konuşarak bir sürü fikir <laughs> üretebiliyorum. Dokuma işleminden sonra da hiç çekmemişim başka video. Sadece buraya fotoğraflarını koydum son haline. Tıraşlarken de bir iki çekseymişim iyiymiş ama bence sonuçtan memnunum. Ya siz de memnunsunuz. Hepimiz memnunuz.